Konusu bu. Ey Muaz, ben seni seviyorum. فَلَا تَدَعَنْ تَقُولَ دُبُرَ كُلِّ صَلَاةٍ. Her kıldığın namazın arkasında şu duayı okumadan etme. Şu, şu duayı okumayı terk etme. Ne söyle? Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve hüsnü ibadetike. Bir namazdan selam verdin, hemen dua. İstiğfar, Allahümme entes selam ve minkes selam, ondan sonra bu dua. Ey Allah'ım! Seni zikretmem, sana şükretmem, sana güzelce ibadet edebilmem için bana yardım eyle. Şimdi Allah yardım etmese şu öğlen namazına gelebilir miydik? Şurada bir saattir vaaz dinleyebilir miydik? Mümkün değil. Patlardık, çatlardık, çıkardık, kaçardık. Adam sokaktakiler niye gelemiyor? Bak Allah'ın yardımıyla zikrediyoruz. Allah diyorsan şükret. La ilahe illallah diyorsan hamd et. Çünkü Allah nasip etti ya. Allah yardım ediyor. Bu duayı sakın terk etme. Kainatın efendisinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasiyeti. Ey Muaz, ben seni seviyorum. Her namazdan sonra şu duayı terk etme. Şimdi hepimizi seviyor. Hepimiz onun ümmetiyiz. Hepimiz bu hitaba muhatabız. Ben seni seviyorum. Sen benim ümmetimsin. Öyleyse her namazdan sonra şu duayı okumadan etme. Başlıyor musunuz? Söz mü? Hadi bismillah. yüz on birinci sayfa. Dua kitabı büyük dualarımda yüz on birde duanın okunuşu yarım satır. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Bunu al ezberle. Her namazdan sonra okuya okuya zaten birkaç günde ezberlenir, bu uzun bir şey değil. Namazdan selam verdin, Peygamberimin bana vasiyeti, Resulullah beni seviyor, ben onun ümmetiyim. Ey Allah'ım bana yardım eyle. Bana zikrini şükrünü nasip eyle. Sayfa yüz on bir. Burada dua, Resulullah'ın vasiyeti. İnşallah okuyalım, amel edelim. Efendi kardeşlerim. Ondan sonra yine bir hususta size arzuhal edeceğim. Başınızı çok ağrıtmayacağım. Kusuruma bakmayın. Çıkarken diyorum ki yarım saat konuşacağım. Çıktıktan sonra ayarını kaçırıyorum biraz ama benim de derdim var o yüzden. Yani hepimizin derdi müşterek. Bu ortamda öyle bir gündemdeyiz ki hacısı, hocası pusulayı kaybetmiş. O televizyonlara çıkıp fetva verenler, din adına, diyanet adına konuşanlar öyle yanlış fetvalar veriyorlar ki adam diyor ki sünnetin zamanı geçmiş diyor. Sünnet kılmana hiç gerek yok diyor. Ondan sonra ne bileyim İslam diyor, e, Kur'an diyor, e, sade ibadettir diyor. Diğer işlere karışmaz, öbür işleri kendi kafana göre takıl diyor. Ondan sonra neler neler neler. Yani şu televizyonlardan fetva alayım diyen kesinlikle pusulayı sapıtır.
Gazete köşelerinden fetva alayım diye çokları yalan yanlış yazılar yazıyor. Bugün geçen de adam din adına çıkmış. Televizyonda Diyanet adına çıkıyor, yetkili ağız. Ne diyor biliyor musunuz? Bunu ben rivayet etmiyorum, ben de rastladım. Yani ben onun bunun haberini okumuyorum, ben rastladım. Adam diyor ki, İslam'da diyor şekil yoktur diyor. İsteyen diyor, istediği gibi giyinebilir diyor. Böyle sarık, cübbe, şal var. Bunlar hiçbir alakası dinde yeri yoktur diyor. Herkes diyor, İslam diyor bir kıyafet koymamış diyor. Şimdi bunu altmış milyonun gözünün içine baka baka bu yalanı bu insan nasıl söylüyor? Bir defa ayeti kerimesinde estaizu billah ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessekûn nâr. Sakın zalimlere, kafirlere zerre kadar, kıl kadar, mikrop kadar benzemeyin. Yani en ufak bir benzeyiş yapmayın, meyletmeyin. Sonra onlara dokunacak, onları yakacak cehennem ateşi size de dokunur buyuruyor. Bak. Şu ayetin tefsirinde bütün tefsirleri açmak, onların kılığına girmek, onların elbisesini giymek, onların şekline girmek, onlar gibi yemek içmek, onlara benzemek, onlar gibi oturmak kalkmak bu ayete dahildir diyor. Efendi kardeşim, sahabeden birisi bizim Ruhul Furkan tefsirinin birinci ciltte, Fatiha'nın tefsirinde gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bu ayetin tefsiri Fatiha'nın son ayeti. Gidin bakın. Sahabeden birisi böyle arkasına yaslanmış, işte orada tarif ediyor, sol elini mi ne böyle içine elini yaslamış böyle oturuyor. Peygamber aleyhisselam onu görüyor, diyor ki etekkudu kı'detel mağdubi aleyhim. Allah'ın gazabına uğramış Yahudi gibi mi oturuyorsun diyor. Oturmasına bile karışıyor, oturmanın bile şekli var. Müslüman Yahudi gibi, Hristiyan gibi oturmak bile oturamaz. Ne demek İslam'da kılık yok, şekil yok, İslam'da her şey serbest. Ne demek? Şimdi hazırladığım zaman ben ne niyet ettim biliyor musunuz? Dedim ki bu risale dedim ümmete ışık saçar, bütün millete yolunu gösterir, heves et. Ve buna gece gündüz uyumadım, çalıştım da bunu o zaman yazdım, uykularımı terk ettim. Fakat bu cemaattan hiçbir verim alamadım. Niye? Şimdi bir dua kitabından diyorum ki şu duayı okuyun, herkes alıyor. Bizim millet acayip bir menfaatçi. Menfaatçi niye? Şimdi şu duada şu sevap var duyunca sevaba, balıklama sevaba dalıyor. Yani sevabını dedin mi alıyor. Ya kardeşim anladık ama şu risalede bu kadar ilim var dedik ki bir adamın itikadını düzeltin, sünneti yaşadın, kimse kimseye oralı olmadı. Bak benim sesim Dünyaya ulaşmıyor. Milyonlara ulaşmıyor. Şurada bir iki televizyon bizim bantlarımızı verdi. Hemen gazeteler Cübbeli Hoca'nın sesi yüz binlere ulaşıyor. Dünyayı kapattılar ortalığa. Ulan çıkıyor bir dinsiz milyonlara konuşuyor. Hoca da bir elli kişiye bir şey anlatsın, ne var? Allah! Türkiye fesata gider. Bu adamı duyarsa dünya Türkiye karışır diyor. Çünkü benim şu vaazımı şimdi altmış milyon dinlese Türkiye'de bazı değişiklikler olur. Olur ama işte adam onu biliyor, onun için yüz bin kişiye ulaşıyor diyor, ortalığı yıkıyor. E dinsiz donsuz çıkıyor orada trilyonlara konuşuyor, bana ne? Ama bize yasak. Şimdi biz de dedik ki eserler yazarak İslami kültüre hizmet edelim ve bu eserleri herkes elden ele dolaştıralım da gündem oluşturalım. Ne demek? Başka sesimiz çıkmıyor. Bid'at ehli çıkmış oraya, saçma sapan uydurma, dinde şu yok, dinde bu yok, İslam'ın maddelerini atıyor, siliyor. E ben burada size yalvarıyorum, ya siz beni tanıyan bilen insansınız. Doğru dürüst yazmışım şurada. E bunu ulaştırın diyorum, kaç kişiye ulaştırdınız? Bak davacıyım sizden. Allah bana sorarsa bu millete emri bil maruf yaptım mı? Yaptım. Dilimle de yaptım, kalemimle de yaptım. Dilimle de yaptım, kalemimle de yaptım. Vazifem bu kadar. Ben daha nereye yetişeyim? Ama hepiniz mesulsünüz. Bak adam çıkmış ne diyor? İslam'da şekil yok, istediğine benzeyebilirsin. Ha bak. doksan yedinci sayfa. Daha geçen bu mevzu oldu televizyonlarda. Geçen. Bunun üzerine ben uzun konuşmayacağım. Vakit bitti. doksan yedinci sayfa Fıtrat Risale'min. Başlık: İslam'da din düşmanlarına muhalefetin önemi. Ne demek? İslam'da din düşmanlarına ters düşmenin önemi diyor. Ters düşmek. Ondan sonra yine aynı Risale'min diğer bazı bölümlerinde diyor ki İslam'da batıla benzemenin hükmü ararsanız bu doksan yediden ileri bulursunuz. Şimdi sakalla ilgili, sarıkla ilgili, kıyafetle ilgili, şekille ilgili hepsi var. Yalnız şurada bir hadisi şerif çok dikkatinizi çeksin. Yani bunu okuyun. Tirmizi sağlam hadis-i şerifinde Resulullah Efendimiz buyuruyor. Leyse minna men teşebbehe bi gayrina. Bizden başkasına benzeyen bizden değildir. La teşebbehu bil yehudi ve la bin nasara. Yahudilere ve Hristiyanlara benzemeyin.
Bitti. Bizden başkasına benzeyen bizden değildir. Müslüman ancak Müslümana benzeyecek, peygambere benzeyecek. Yüzü de ona benzeyecek, başı da ona benzeyecek, kaşı da ona benzeyecek. Gavur gibi tıraş olamazsın. Alabrusmuş, Amerikanmış, bilmem neymiş. Gavur gibi efendim daracık yiyemezsin. Gavur gibi efendim avret yerlerin meydanda gezemezsin. Sen Müslümansın ki senin kılığın var, kıyafetin var. Bunu nasıl inkar edersin? Burada doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz çok önemli. Ama çok. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Ayet. Allah'ın peygamberinde size güzel örnek var. Hadis. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bir millete benzeyen onlardan olur. Hadis-i şerif. Farku mâ beynenâ beynel müşrikîne lâ alel kalânis. Bizimle gavurların arasındaki fark, takkelerin üzerindeki sarıklarımız bizi gavurlardan ayırır.